Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle şahane, hem güzel hem kolay hem de hızlı ilerleyen bir model yapacağız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan haberdar olursunuz. Şimdi bu modelle ne örebiliriz? Yelek, kazak, hırka, hatta belki bere bile örebiliriz. Aslında biz ne istersek onu yapabiliriz biliyorsunuz. Ve bu modeli de uyabilecek her yerde kullanabiliriz. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına zaman kaybetmeden geçelim. İpim Nako Elite Baby. İlmek kat sayılarım 2 ve 2'nin katları artı 2 tane kenar ilmeği, 3,5 numara şiş ve arkadaşlar ben size gösterebileceğim kadar ilmek atıp lastik yapıp geliyorum. Evet arkadaşlarım, ben lastiğimi yaptım ve ilk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen yanındaki ilmeği bir tane düz ilmek örüyorum. Şimdi onun önündeki ilmeği ilmekten değil de bir kat alttan arkadaşlar batıyorum ve oradan düz bir ilmek çıkarıp diğer ilmeğimi de hemen başına geçiriyorum sağ ilmeğimin. Yine bir tane düz aldım. Hemen yanındaki ilmeğin yine kendinden değil de bir kat alttan, gördüğünüz gibi bir kat alttan batıp bir düz ilmek çıkardım ve kendisini de yine sağ şişime örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Yine hemen diğer ilmeğin bir kat altından girip bir ilmek çıkardım ve kendisini de örmeden sağ şişime geçirdim. Bir tane düz ördüm. Hemen yanındaki ilmeğin altından girdim. Bir düz ilmek çıkarıp kendisini örmeden aldım. Şimdi bu sırayı bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Başka bir işlem yapmayacağız. Bir tane düz öreceğiz. Hemen yanındaki ilmeğin bir kat altından batıp bir düz ilmek çıkaracağız ve kendisini de örmeden sağ şişimize geçireceğiz aynı ilmeği. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Burada yanlış aldım galiba. Hemen ben orayı bir düzelteyim arkadaşlarım. Bazen ufak tefek aksilikler olabiliyor. Evet, hemen işlemime devam ediyorum. Bir tane düz örüyorum. Hemen bir ilmeğimin altından girdim ve kendisini de düz olarak alıyorum.
Modelimizin ilk sırasını bu şekilde tamamlıyoruz. Arka sırada biraz dikkat edeceğiz arkadaşlar. Zaten iki sıradan oluşan bir model. Şimdi işimin arka yüzünde ve ikinci sırasındayım. Biraz daha yaklaştırdım arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi karşı tarafa geçirdim. Gördüğünüz gibi bu ikili ilmekler yapmıştık ya arkadaşlar. Onların ikisine birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Hemen yanındaki ilmekten de düz ilmek çıkarıyorum. Bu ikili ilmekleri de ikisine birlikte batarak düz ilmek çıkarıyorum. Tekli olan ilmeğimi yine düz. Yani bu sırada tamamen düz öreceğiz. İkili ilmeklerimize tek batmamaya dikkat edelim arkadaşlar. Modelimiz bozulur o zaman. Bu şekilde sıramızı düz olarak tamamlayalım. Evet, modelimizi bu şekilde bu sırayla tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi iki sıradan oluşan modelimizin ilk aşamasını bitirdik. Şimdi modeli ikinci kez kuracağız. Çapraz kuracağız. Dikkat edelim burada arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeğin hemen altındaki sıradan battım. Bir ilmek çıkarıp kendisini sağ şişe örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Hemen yanındaki ilmeği altından batarak bir ilmek çıkarıp kendisini sağ tarafa örmeden geçirdim. Bir düz ördüm ve yine karşıdaki ilmeğin hemen altından battım. Bir ilmek çıkardım ve kendisini örmeden aldım. Şimdi burada bu şekilde de ikinci sırayı tamamlıyoruz arkadaşlar.
Model sadece bu şekilde kuruluyor. Bir sırada ve ikinci modele geçtiğinizde çapraz olarak ilerliyor. Şu ana kadar izlediğinizin tekrarından oluşuyor model. Çok kolay. Siz mutlaka dikkatlice izleyin arkadaşlar. Anlamadığınız yerler olursa videoyu geri alarak tekrar izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi model çok güzel kuruluyor. Daha fazla konuşarak kafanızı karıştırmayayım. Siz bu şekilde izleyerek yapın arkadaşlar bu sırayı da. Siz sırayı tamamlayın arkadaşlarım. Ben hemen sıranın sonuna geldim. Sizler de bu şekilde sıranızı devam edip sıranın sonuna geldiğinizde hemen ikinci modelin ikinci sırasına geçmiş olacağız. Aynı şekilde ilk ilmeğimi örmeden alarak yine tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Gördüğünüz gibi buradaki ikili ilmeklere de birlikte battım. Biraz sıkı oluyor bunlar arkadaşlar. Bollaştırıyorum ben böyle. Siz de öyle yapabilirsiniz. Sıkışıyorsa ilmekleriniz. Hepsini düz örüyorum bu sırada da. Sizler de düz örüp gelin arkadaşlar. Şimdi modeli ben üçüncü kez kuracağım. İlk başta bir tane ilmek örerek başlamıştık hatırlıyorsanız. Şimdi yine aynısını yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. İkinci ilmeğimin gördüğünüz gibi çapraz çapraz bu şekilde gidecek. Hemen altından girdim. Bir düz ilmek çıkardım ve kendisini de sağ şişime geçirdim. Bir tane düz ördüm. Siz bu şekilde bunlar ve tekrarları olarak yapın arkadaşlar. Ben işimi biraz ilerletip hemen geliyorum. Zaten modeli anladınız. Çok kolay ve hızlı ilerliyor. Sadece çapraz kuracaksınız. Dikkat etmeniz gereken tek şey o. Biraz daha ördükçe model bu şekilde oluyor arkadaşlar. Çaprazlama modelleri kurduğunuzda görüntü bu. Ben biraz daha fazla örüp geleceğim. Bu arada görün diye bunu paylaştım.
Evet arkadaşlar, modelimizin daha ilerlemiş hali bu şekilde petek petek çok güzel, kolay, hızlı örülen bir model. Buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ben o yorumlarınızı okuyup cevap veriyorum mutlaka. Çok da hoşuma gidiyor. Çok seviniyorum. Ve kanalıma abone olmak başta da söylediğim gibi ücretsizdir. Bu tarz desteklerinize ihtiyacımız var kanalımızı daha ileriye götürebilmek için. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.